Arkadaşlar bugün okul vlog çekiyoruz. Ve bugün bir değişiklik yapıyoruz.
Wow!
Yağmur'u sihirle göndereceğiz.
Biz sihir yaparken siz de abone olmayı unutmayın.
O zaman Yağmur formasını giyinmeye gitsin.
Üf ya anne, yine yanlış giydirmişsin ya. Hiç öğrenemedim bu sihirbazlık işini.
Tamam kızım, tekrar deneyelim o zaman. Hokus pokus.
Anne ya, bu sefer de pantolonumu giydirmemişsin.
<laughs> Ya ne yapayım kızım, bir türlü öğrenemedim bu işleri ya. Tamam tamam kızma. Tekrar deniyorum hemen. Hazır mısın?
Evet.
Hokus pokus.
Ya anne ya, bu ne?
Pardon kızım. Yine yanlış yaptım. O zaman şimdi de saçlarını örelim. Hokus pokus. Of Yağmur ya, yine olmamış kızım. Saçının sadece bir tarafını örebilmişim.
Üf ya anne, artık yap şunu da gidelim artık, geç kaldım ya. Saat on iki oldu.
Çok haklısın kızım. Hemen tekrar deniyorum. Hokus pokus. Arkadaşlar sonunda başardım. Yağmur'u hazırlayabildim. Şimdi onu sihirle okula gönderiyorum. Güle güle Yağmur.
Güle güle.
Hokus pokus. Of ya, sadece sitenin dışına kadar gönderebilmişim. Sihrimin şarjı bitti galiba. Yağmurcuğum, bundan sonrasını yürüyerek devam etmemiz gerekiyor.
<laughs> Hayır.
Hadi gidelim.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Oh anne be, sonunda geldik. Yürüyerek çok yoruldum. Lütfen bir dahakine artık şarjını doldur, bitmesin.
Tamam kızım, bir dahakine sihrimin şarjını hep kontrol edeceğim. <laughs> Hadi sen okuluna. Hoşça kal.
Bay bay.
Şarjım dolmuştur herhalde. Sihirle eve dönmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Hokus pokus. Oh, bu sefer başardım. Sonunda evime gelebildim. Şimdi bir keyif kahvesi içelim. Kahvem gelsin. Hokus pokus. Eyvah, olamaz, bu da ne? Yine yanlış yaptım sanırım. Hemen kaçmalıyım.